Arkadaşlar, bugün Plants vs Zombies serisine devam ediyoruz ama ikinci bölüm. Hemen başlayalım. Şimdi en son ne yaptık? En son boss fight'a yaklaşmıştık. Hayır abi ya. Boss fight'a yaklaşmıştık. Adventure'a tıkla. Evet, boss fight en son şu buz meyvesini açmıştık. Bu ikinci bölüm bu arada, haberiniz olsun. Hemen boss fight'a başlayalım. Ya sus be. Hadi yeneceğim. Ne gönder hadi. Oha, o ne lan? Kocaman boss göndermiş bildiğin. Bak şurayı full aslında şey yapabiliriz. Dondurucu buz. Buzu ne yapacağım bilmiyorum. O yüzden şimdilik denemeyeceğim. Dur bir bakalım ne yapıyormuş, deneyelim. Oha, dondurdu, adamı dondurdu. Öldür şunu. Tamam mı? Sen şöyle ol. Tamam. Bizim burada yedekte dursun. Buraya hemen mayınları koyalım. İşte ya. Ha tamam. Tamam. Yine kayıt. Abi kayıt. Ha tamam, yine kayıt durdu sandım. Kayıt durdu sandım. Durmamış. En son her dakika başı kayıt durduğu için video 40 bölümden oluşmuştu ya. Gıcık oldum. Yine kayıt durmasın. Şunu iyi bir yere koyalım. Bir de zamanı azıcık hızlandıralım. Alırsın sen onun kellesini. Sen alırsın. Alırsın. Hemen. Tamam, bitti. Evet, bütün dünya dondu. Azıcık sessiz olmaya gerekiyordu sabahtan beri. Bır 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 cır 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 kafamın etini yediler.
Yani yine şimdi bir dondur. Tamam, şimdi buna ver. Güm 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 güm, dal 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 dal. Abi göndermeyin ya. Yeneriz neyse de. İlla bunu mu yapak ha? Ya cidden milleti hasta eder ha bunlar. Oo, büyük boss. Büyük baba boss. Baba boss geldi, baba boss. Yenin baba boss'u. Ya baba boss. Baba boss'u yenin. Yeah, baba boss. Yendik baba boss'u, güzel. Tamam, güzel. Baba boss'u yendik. Yeah, oralet. Tamam. 6'dan 7'ye. Trouble Look bu ne? Abi illa play'e tıklayacağım mı ya? İstemiyorum ben bu saçma oyunu oynamak. Oo, artık yeah, artık seçmemiz gerek. Gerçekten mayını seçmeyeceğim. Mayın bence gereksiz. Plant. Full şey düşeceğim. Böyle bu ikinci ve üçüncü attığın böyle full şöyle lahana olduğunu düşünün. Burada onlar lahana marul mu bilmiyorum. O yüzden ama lahana diyeceğim. Çünkü lahanaya daha çok benziyorlar. Tamam, basit. İyi, bu görev iyiymiş. Tabii ki şoma azlıyım ya. Hemen yine bölün. Şoma azlığım tuttu, yine bölündü geri. Tamam dayı. Neyse, inşallah bu sefer öbürü kadar çok bölünmez.
İnternet mi çekmiyor? Ne oluyor acaba? Ama yo, internet de gerekmiyor. Tamam abi. Hadi be. Ya o pek istemiyorum, istemiyorum, anlamıyor musun? İstemiyorum ya. Umurumda mı? Ya pumpkin ne yapayım? Benim pumpkinim yok. Hadi devam edelim 7. bölüm. Şimdi 7. bölümde iş açılmayacak, 8. 7. bölüm yapmışız zaten. 9. bölümde bir şey açılacak. 9. bölümde Oo, mezar yiyici abimiz açılacak. Hops. Abi şunu iyi bir yere koyalım da. Ah. Başlayalım o zaman. Oha ama daha ne kadar... Şu kim be? Ah. Mezarcı dayı. Abi ya mezarcı dayı gelmesin işte. Sevmiyorum mezarcı dayı. Diye ağzından mezar tükürüyorum bir de. Sen bir don. Şunu acil yok edin. Şunu yok eden lahanaya şey vereceğim. Hangisi yok ediyor onu bilmiyorum ki. Aynı anda atıyorlar. Hadi sana vereyim. Al işte gitti. Şunu az atın. Ya sen de bir dur be. Şu mezarcı dayı gelmesin. Bitki dikemiyorum etrafa. Al. Bunu yaptırıyorsunuz illa. Bu kadar basit. 9 dakika mı ne oldu? Ya 9 ya 10 dakika. Orada geçen video ben 10 dakika falan oldu sandım. 10 dakika değil. 17 dakika olmuş. Yani az daha uzasaydı 20 dakikaya ulaşacaktı. Of. Hadi be. Reklam başlamasın.
Bir dahaki bölüme geldik. Bu değil. Senat size al. Yes. Hızlandırdık. Aslında bu videoyu bugün değil yarın çekecektim. Şimdi çekmemin sebebi evde boş boş otururken canım Plants vs Zombies oynamak istedi. Ama oynarsam bu oyunun bir dahaki videosunu çektiğimde kaldığım yerden değil başka bir yerden devam edecektim. O yüzden ben de videosunu çekeyim. Hem içerik çıkar hem de bu oyunu oynamış eğlenmiş olurum diye. Burada eğer uğraşabilirsem bu bölüm kamera arkasında uğraşıp kamera arkasında birazcık oynayıp bir dahaki bölümde korsanları açacağım. Evet, en son sefer 10 bölüm bitirmiştik. Bugün de 10 bölüm bitirirsek iyi olur aslında. Bitiririz 10 bölüm ya. Sorun değil öyle. 10 bölüm nedir ki? Geçen sefer 10 bölümü ışık hızında bitirdik. Abi bize azıcık şey lazım. Şu donsun. Çakacağım şimdi kafanı hepsini. Güm güm güm. Güm. Bu kadar basit. Evet, yine 0 puanlık bir şey. İlk oyunda 0 puanlık olan tek şey şu mantardı. Artık başka bir sürü 0 puanlık şey var. Burada 6. bölüm, 7. bölüm, 8. bölüm, 9. bölümde geçtik. 10. bölüme geldik. Ne ara geldik hiç hatırlamıyorum. Gerçi 12-13 dakikadır video süresi var. Ben göremiyorum ama siz göreceksiniz. Yoksa bana göre 6 dakika bakın şurada. Ama bir de az önce kesilmişti bir yerde. Şu kesilmelerden de nefret ediyorum ya. Şimdi şunu bir alalım. Ekmek. Üzgünüm ama seni bırakacağım. Çünkü ekmeği de kullanmıyorum. Ya ileride bu ikisini de bırakacağım. Zamanımızdan doğru.
Ben bunu biliyorum. Bu mezar yiyici. Bakın göstereyim. Bakın bunu aldım. Buraya ektim ya. Mezarı yiyor böyle. Mezarları nam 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 yiyor. Çok iyi yiyor. Ya yanlış yere koydum ya. Sık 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 sık. Sana ben bir çakayım şu şeyi. Dondurucuyu da. Artık o zaman mezar yiyicimiz de olduğuna göre bezelyeleri kullanabiliriz. Az önce kullanamıyorduk çünkü önümüze atıyorum bir mezar çıkıyordu. Ve mezar çıktığı için o mezarı kırana kadar 40 saat geçiyordu. Kim o? Hayır. Yürü git, dondur şunu. Biz mezarları yiyip yok etmeye çalışıyoruz. Bir tane de adam gelmiş böyle ya. Atma bir şeyleri, atma atma etrafa. Sırf sana inat attığım bütün mezar taşlarını yiyeceğim. İki tane çakmamız lazım, bu önemli. Öleceğiz yoksa. Bitti mi? O da final tura gelmemişiz. Final tura gelmeden bütün her şeyi harcadık, yanlış ettik. Çak hemen şuraya. Hemen abi. Bak o sonuncuyu bom. Dondur. Evet, video kaydı devam ediyor. Aman ben şu ağzımı açmayayım da yine durur. Şu ağzıyım ben. 9 dakika. Kaçıncı bölümdeyiz? Birazdan bakacağım. Yine şom ağzım yüzünden video süresi bitti. İyi. 6 bölüm geçtik. Bu bölüme kaç dakika oldu lan? Şimdiden 16-17 dakika oldu ben yanlış bilmiyorsam.
16-17 dakika oldu. Bu bölüm bitsin, devam edeceğim. Ya bana bir tane şey lazım ya. Adını unuttum işte. Ölün ya. Ölseniz ne olur yani. Hadi hadi, zamanı zamandır. Bir dakika. Tamam, devam. Bu artık oynadığımız son bölüm olsun çünkü yanlış bilmiyorsam 10 dakikaya geçtik, bayağı oldu. Ye sen şunu. Ya. Uğraşmayayım diyorum da illa uğraştırıyorsunuz. Bittim, bu kadar mı? Bu bölüm, bu sefer çok bölüm geçemedik. Bölümler birazcık daha zordu. Arkadaşlar, Süper Cangir ve Megayız kanalına, yani bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca tarihin ve oyunun padişahı kanalına, bir de Yamtar tire küçük J 8 küçük N kanalına da abone olun. Tamam. Video bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay. Ya.